En büyük pişmanlığınız nedir?
Ha 20 seneden beri ben AK Parti'ye oy verdim, pişmanım. Anladın mı?
He? Doğmak. Ha vallahi erken doğmuşuz. Çok güzel kızlar var ama erken doğmuşuz biz. Bize göre yok yani. Artık bitti. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Hayattaki en büyük pişmanlığım, vallahi bilmiyorum. Öyle bir soru sordunuz yani. AK Parti'ye oy vermem.
Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Vallahi yalan yok. Teyzemin kocaya kaçmasıydı pişmanlığım. Gerçekten.
Sizin pişmanlığınız?
Benim pişmanlığım birine aşık olduğum için, onu çok sevdiğim için, onu alamadığım için pişmanlığım var şu anda.
Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Üniversiteye gidememek.
Neden gidemediniz eğer özel değilse?
Ya o zamanlar bizim zamanımızda kızları okutmak istemezlerdi. Erken evlendirmek isterlerdi öyle.
Pişmanlığınız nedir?
Dünyaya gelmektir.
Neden?
Yani Türkiye şartlarında bunu gösteriyor.
Sizin için nedir? Hayattaki en büyük pişmanlığınız?
Doğrudur söylediği gibi.
Dünyaya gelmek mi?
Evet.
Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
İşte pişmanlığım pahalılık işte bu.
Nedir?
Pahalılık.
Pahalılık başka nelerdir?
Başka da bir şey yok çok şükür.
Hayattaki en büyük pişmanlığınız nedir?
Vallahi şimdi sana şunu söyleyeyim ben. 70 yaşına geldim, pişmanlığım yok çok şükür.
Hiçbir pişmanlığınız yok mu?
Hiç pişmanlığım yok.
Sırrı nedir?
Karşılıklı anlayıştır bence.
Bence de karşılıklı saygı, sevgi, anlayış.
Peki, Peki bir evlilikte kadının mı işi daha zor, erkeğin mi?
Vallahi yerine göre kadının daha zor ama yani değişebilir yani. Hayat şartları yani erkeğin de zor olabilir ama kadının da zor olabilir.
Evli çiftlere buradan tavsiyeleriniz var mı evli bir çift olarak?
Ya anlayışlı, karşılıklı anlayış olduktan sonra her şey olur.
Sizlerin var mıdır?
Benim için de öyle, karşılıklı.
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir?
Sevgi, saygı, anlayış, karşılıklı birbirine saygıdan geçiyor.
Başka neler?
Hayatı paylaşmak, acıyı tatlıyı, mutluluğuyla mutlu olmak, acısıyla sen de aynı acıyı yaşayabilmek bence budur.
Peki bir evlilikte kadının mı işi daha zor, erkeğin mi?
Paylaşılırsa ikisine de aynı geliyor bence.
Çarşafımızı değiştiler, 20 euro verdim. Öyle şey yaptılar, 20 euro verdim. Onların parasını bozdum, euroyu bozdurdum. Bana dediler ki niye böyle veriyorsun? Bozdur, euro şey dağıt. Onların parası, Arabistan parası. Onu da dağıttım. Çocukları çok mutlu ettim. Onlar da bana hacı, hacı çok seviyorlardı vallahi.
Zengin olsaydınız ilk iş ne yapardınız?
Vallahi bu sıkıntıya girmezdim ben.
Zenginlik sıkıntı mıdır?
Vallahi biraz sıkıntılıdır.
Neden?
Orta halli gitmek daha hayırlıdır.
Peki çok
Tabii ki Müslümanlara yardım ederdik. Hele hele Filistinlere. Yani onlara mutlaka zengin olsak oralara gönderirdik yani. Yani o teknolojiye, silah, yani onları yapmamız lazım. Eğitime çok önem verirdik. Eğitim çok önemli. Eğitimsiz insan bir işe yaramıyor benim gibi mesela. Ama eğitim olursa o gönderdikleri vizeleri Allah'ın izniyle biz de onlara gönderebilirsek yolla döndürüp de o zaman o zenginliğin kıymeti var. Yoksa o zenginliğin yani hiçbir kıymeti yok. Şurada benim param olsa ne olacak? Çuval çuval altın olmasa ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz.
zengin olsaydınız ilk iş ne yapardınız?
İki işlerimi büyütürdüm. Ondan sonra işler dedim, hepsini bir şey de yapardım. Oradan sonra da yardım şey ederdim, yardım yapardım.
Olsaydınız ilk iş ne yapardınız?
Zengin olsaydım ilk iş ne yapardım? Vallahi yani şu an sadece huzur ya. Ben bunu isterim. Zenginliği istemiyorum. Zengin olsaydım,
Ama zengin olduğunuzu varsayın.
zengin olduğumu varsayım. Yani maddi olarak kendi işlerim, ben şu an şeyim, unlu mamulleri işletiyorum. İşlerimi genişletirdim. Yani büyütürdüm. Sektörü biraz daha genişletirdim yani kendi sektörümde.
Zengin olsaydınız ilk yapacağınız iş ne olurdu?
Zengin olsaydım çok yardım ederdim. Çok yardım ederdim.
Başka neler yapardınız?
Başka ne yapalım? Olmayanlara destek olurdum.
Peki çok zengin olsaydınız ilk yapacağınız iş ne olurdu?
Olamayacağına göre bu konuda yapacağım.
Olduğunu düşünelim, farz edelim.
Olduğunu öyle bir şey olmaz da olursa yapacağım tek şu. Parayla hiçbir zaman saadet olmaz. Herkes maalesef tek Kayseri'de, Türkiye gelende paranın tutsağı olmuş maalesef. Ben Darülcezade'ye bağışlardım. Yoksullara. Buna emin olun. Bunu tek sizin için aracına duydum. Herkese dedim. Aynı lafı. Onlara bağışlardım yani. Yani şunu yapardım. Bu yaştan sonra iş kuramam. Yani iş kursam bile gerçekten araştırıp hak eden insanları işe almak çok önemli bir şey.
Zengin olsaydınız ilk iş ne yapardınız?
Fakiri fukarayı gözetirdim. Zengin olmayı da hiç düşünmüyorum da istemiyorum da.
Neden?
İstemiyorum. Aldığım bana yetiyor. Allah'a şükreder otururum. Bitti. Zengin olursam belki yoldan çıkarım, insanlığımı kaybederim.
Zengin olsaydınız ilk iş ne yapardınız?
Vallahi ilk iş ne yapardım? Kendime bakardım.
Çoluğumuz çocuğumuza ev, araba, her şey alıyorsun. Devlet zaten batmış durumda biliyorsunuz. Emekliler, emekliyiz bak. Emeklilerin hepsi sürünüyor. Zengin olsam onlara yardım ederdim. Para verirdim. Yani parası olmayan, aç olan kişilere yardım ederdik. Öyle değil mi? Böyledir yani, insanlık budur. Ama bizim millette öyle bir şey yok. Para yok diyorlar. Bak al, her yer dolu. Ama olmuyor yani böyle.
Çok zengin olsaydınız ilk yapacağınız iş ne olurdu?
Çok zengin olsun.
Çok paranız var.
Çok hayır yapardım. O kadar çok yapardım ki. Derdini demeyenlere, söyleyemeyenlere, onlara yardım ederdim. Lösemili çocuklara yardım ederdim. Bunları yapardım.
Çok zengin olsaydınız ilk iş ne yapardınız?
İlk iş Şahan Gökbakar'ın arabasından alırdım.
Neden?
<laughs> Öyle.
Ben Acun'un uçağından falan alırdım herhalde.
Zevk yani.
Gözüm biraz yükseklerde.
Ya da uçan arabalar falan üretebilirdik, yapabilirdik.
Bunlar olmazdı. İlk işim Kayseri'den gitmek falan olurdu herhalde. Zaten Kayseri illallah artık.
Neden? Sevmiyor musunuz Kayseri?
Yaşam yok yani abla, hani yok yani hiçbir şey yok.
Hangi yönlerden yok?
Şu tarafı bir gösterin istiyorsanız hep.
Valla biraz tatillik böyle turistik bir yer olsa çok güzel olurdu ya. Hiçbir şey yok. Aktivite yapacak şeyler yok.
Aa bak, çok zengin olsam ne yapardım biliyor musunuz? Kayseri'ye deniz getirirdim. <laughs> Sahil.
Onu yapamazdın ya.
Peki çok zengin olsaydınız ilk yapacağınız iş ne olurdu?
Zengin olsaydım, vallahi yalan yok. İlk işim bütün garibanlara bakmak olurdu. Yani yanımda insanları çalıştırmak isterdim. Onlara bir ekmek kazandırmak isterdim. Ama şükür ne yapalım?